Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yepyeni bir harfle daha karşınızdayım. Bugün öğreneceğimiz sesin ismi F sesi. Belki biraz çıkartmakta zorlanabilirsiniz. Ama şimdi sizlere göstereceğim animasyonlarla harika bir şekilde bu sesi öğreneceksiniz. Çocuklar, yanımda görmüş olduğunuz Disney karakterinin ismi ne? Bakın nasıl dans ediyor. Çok tatlı değil mi? Çocuklar, siz bunun çizgi filmini izlediniz mi? İzlediyseniz ismini kesinlikle veriyorsunuz. Çocuklar, bu gördüğünüz karakterimizin ismi Mickey Mouse. Çocuklar, Mickey Mouse yani Mickey Fare demek. Mickey Fare'de Mickey Fare derken F sesi çıkarıyor muyuz? Tabii ki çıkarıyoruz. Şimdi sizden ne istiyorum biliyor musunuz? Mickey Fare gibi dans ederek F sesini çıkartmanızı. Hadi yapalım. Harikasınız çocuklar. Mickey Mouse, sen de bizim dersimize katıldığın için çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar, fare yani mouse demek. O yüzden tekrar Mickey Fare'ye teşekkür ediyoruz. Görüşürüz Mickey Fare. Sevgili çocuklar, sizler biliyorum ki benimle birlikte farklı yerlere gitmeye bayılıyorsunuz. Bugün sizler için harika bir yer ayarladım. Hep birlikte nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Afrika'ya. Nereye gidiyormuşuz? Afrika'ya. Şimdi 1, 2, 3 dediğim zaman hep birlikte Afrika'ya ışınlanıyoruz. Sayalım mı? 1, 2, 3. Aa, harika bir yerdeyiz. Bugün sizlerle geldiğimiz yer Afrika. Afrika'da içinde F sesi olan iki tane hayvan bulacağız. Bunu bulmamda bana yardımcı olur musunuz? Haydi çocuklar, etrafa biraz göz gezdirelim. Biraz araştırma yapalım. Acaba burada hangi hayvanlar olabilir? Ah, durun durun. Ben bir ses duyuyorum. Biraz uzaklardan geliyor ama bu sesi tanıyacağıma eminim. Siz de dinleyin. Çocuklar, buraya doğru büyük bir hayvan yaklaşıyor bence. Evet, bu gördüğünüz hayvan fil. Harikasınız çocuklar. Filde f sesi var mı? Tabii ki de var. Filde f sesi var. Çocuklar, siz buraya gelmeden önce fili bu kadar yakından görmüş müydünüz? Sade öğretmen sizler için Afrika'ya gelerek sizlere fili gösterdi. Sevgili fil, gerçekten çok tatlısın. Fil, senin etrafında senin gibi içinde f sesi olan başka hayvan var mı? Evet var diyor bana. Şimdi rica etsek sen gitsen de yanımıza bir de o da gelse olur mu? Aa, çocuklar, fil gitmiş bile. Sevgili çocuklar, şimdi etrafa bir daha bakalım. İçinde f sesi olan başka hayvan bulabilecek miyiz?
Şöyle yanımıza bir hayvan daha gelse. Kim gelse acaba? Çocuklar, biraz sonra hangi hayvan gelecek yanımıza biliyor musunuz? Ben böyle etrafıma bakarken uzaktan onu görmem hiç de zor olmadı. Çünkü kendisi dünyanın en uzun boylu hayvanı. Ne biliyor musunuz bu hayvanın ismi? Bu hayvanın ismi, işte hayvan yanımıza geldi. Zürafa. Neymiş çocuklar? Zürafa. Biz nereye gelmiştik? Afrika'ya geldik. Önce ne gördük? Fil gördük. Şimdi ise zürafa karşınızda. Ah, ben zürafanın yanında çok kısa kaldım çocuklar. Zürafanın boynu ne kadar uzun öyle. Of, ne kadar uzun bir boynu var. Çocuklar, bugün sizle Afrika'da iki hayvan tanıdık. Fil ve zürafa. Zürafaya da dersimize katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz zürafa kardeş. Şimdi biz sesimizi çok güzel hissettiğimize göre sıra geldi sesimizin yazılışına. Haydi hep birlikte sesimizin yazılışına geçelim. İlk önce büyük sesimizle başlayalım. Büyük sesimizin yazılışı oldukça basit. İki dişli bir canavar gibi. Önce yukarıdan aşağıya bir çizgi indiriyorum. Çizgimi indirdikten sonra yukarıdan, en yukarıdan bir tane yatay çizgi, diğer satırın başlangıcından bir çizgi daha. Oldu size büyük F sesi. Haydi tekrar edelim. Önce dik bir çizgi, dik bir çizgiden daha sonra siz zaten bunu çizmeye alıştınız. Yukarıdan yatay bir çizgi, daha sonra onun altından bir çizgi daha. Aynı E harfine benziyor değil mi çocuklar? Ama E'de 3 çizgi yapıyorduk, bunda ise 2 çizgi yapıyoruz. Şimdi sıra geldi küçük sesimizin yazılışına. Çocuklar, belki bu ilk defa karşılaştığınız farklı bir şekil olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Hep birlikte yaparsak hiç zorlanmayacağınıza eminim. Şimdi parmaklar havaya. Nasıl yapıyoruz? Yukarıdan bir kıvrımla aşağıya iniyoruz. Sanki ters bir baston gibi çizginin olduğu yere geldiğimiz zaman yukarıdaki satır başına bir dik çizgi koyuyoruz. Aferin çocuklar. Tekrar edelim. Ters bir baston gibi kıvrımlı bir harf. Yukarıdan kıvırıyorum. Elimi hiç indirmeden direkt aşağıya indiriyorum. Hiçbir şekilde şeklimi değiştirmiyorum. O şekil bitince yukarıya yatay dik bir çizgi çekiyorum. İşte bu kadar basit. Lütfen parmağınızı havaya kaldırın ve sesi tekrar edin. Nasıl yapıyorduk? Evet, aynen öyle. Elimizi indirdikten sonra bitmiyor harfimiz. Bir tane de neyimiz var? Çizgimiz var. Aferin çocuklar. Bu sesi de harika bir şekilde yazdınız. Şimdi ise sıra heceleri oluşturmaya geldi. Hep birlikte hecelerimizi oluşturalım. Çocuklar, hece oluştururken ne yapıyorduk? Öğrendiğimiz sesin yanına yeni öğrendiğimiz sesi gelip yapıştırıyorduk. Haydi yapıştıralım. A F Af. E. F. Aferin, çok güzel. Devam edelim yapıştırmaya. I. If. Biraz zorlanabilirsiniz. Söyledikçe daha iyi söyleyeceksiniz. Haydi bakalım. İ. Yapıştırdım. İp. Tekrar edelim. Af. Beni af et diyoruz ya, oradan gelsin aklınıza. F. If. Ve if. Şimdi seslerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Önce hangi ses geliyor? F sesi geliyor. Yanına A geldi. Fa. Çocuklar, fa da bir nota. Öğrenmiştik ya do, re, mi. Şimdi de fa'yı öğrendik. F, E, F. Harikasınız. I, F. Çok güzel. Ve F, I, F. Şimdi bunları okumakta sıra. Tekrar edelim. Fa, F, F, Fi. İşte bu kadar basit. Daha fazla hece oluşturmaya devam edelim. Şimdi sesimiz gelsin. O. Yanına yeni öğrendiğimiz harfi yapıştıralım. Çocuklar, nasıl yapıştırıyorum? O'yu söylerken, O'yu söylemeye devam ederken F'yi yanına getiriyorum. Bakın şimdi. Of. Aa, bu ne oldu? Of oldu. Canımız sıkılınca ne yapıyoruz? Of anne ya, canım sıkıldı. İşte aynen böyle. Ö. Yanına F gelirse öf. Yine canı sıkılanlar bazen ne diyor? Öf. Öf diyor. Aferin çocuklar. U. Hadi birleştirelim. Uf. Hani bir elimizi böyle bir yere vurduğumuz zaman ya da bir şey olduğu zaman ne diyoruz? Uf, elim acıdı. Değil mi? Oradan gelebilir aklınıza. Ü. F ile birleştirelim. Üf. Bakın hiç arada boşluk bırakmıyorum. Ü'den sonra hemen f sesini yapıştırıyorum. Üf. İşte bu kadar basit. Tekrar edelim. Of. Öf. Uf. Üf. Şimdi ise seslerimizin yerlerini değiştirelim. Önce hangi ses gelecek bu ses? F sesi gelecek. Yanına ne geliyordu? O. Fo. Evet çocuklar. F ve Ö birleşince F. F ve U birleşince Fu. F ve Ü birleşince ise bakın önce F diyorum. Hiç onu devam ettirirken direkt Ü sesini söylüyorum. F. Haydi tekrar edelim. Fo.
F. Çok iyisiniz. F ve son olarak F. Sizler de bu heceleri mutlaka bol bol tekrar edin çocuklar. Şimdi sıra geldi bugün bu sesle ilgili hazırladığım 3 tane harika kelimeye. Sizler de merak ediyor musunuz kelimeleri? O zaman kelimelere geçelim. Sevgili çocuklar, sizler biriyle iletişim kurmak için hangi iletişim aracını kullanıyorsunuz daha çok? Evde anneniz babanızın elinden düşmeyen bir şey bu. Siz sakın onunla çok fazla vakit geçirmeyin. Sadece iletişim için kullanın. Evet, bu kelimemizin ismi telefon. Şimdi cep telefonları çok yaygın değil mi çocuklar? Telefonda sizce f sesi var mı? Sizin resimde görmüş olduğunuz telefon bizim eski zamanlarda kullandığımız telefon. Eskiden böyle kabloluydu. Numaraları böyle çevirirdik. Alo diye öyle konuşurduk. Şimdi hep birlikte telefon diyelim. Telefon. Tekrar edelim. Telefon. Bakın içinde f sesi var. Neresinde var çocuklar? En başında mı? Hayır. En sonunda mı? Hayır. Bakın ortalarda var. Sizler için ben kırmızıyla yazdım. Diğer resmimiz gelsin. Çocuklar, sizlere ders anlatırken karnım gurul gurul yapıyor. Annemden en sevdiğim yemeği yapmasını istedim. Benim de en sevdiğim yemek sizler gibi patates ve köfte. Bakın resimde gördüğünüz yiyeceğin ismi köfte. Köfte et veya tavukla yapılır. Siz de bol bol köfte yiyin. Güçlü ve sağlıklı olmak için mutlaka et tüketimine dikkat etmeliyiz. Hep birlikte tekrar köfte diyelim mi? Köfte. Köfte. Harikasınız çocuklar. Bakın P sesi köftede var. Hem de ortalarda. Ben yine sizler için F sesini kırmızıyla yazdım. Haydi bir daha köfte diyelim benim küçük köftelerim. Haydi bakalım. Köfte. Köfte. Harikasınız küçük köfteler. Şimdiki resmimize ise erkekler bayılıyor. Çocuklar, bu bir spor dalı. Bu spor dalının ismini hemen erkek öğrenciler bağırarak söyledi. Evet öğretmenim, futbol. Sizler de futbol maçlarına gidiyor musunuz? Bunun bir de topu var değil mi? Buna da biz futbol topu diyoruz. Bakın bu spor dalımızın ismi futbol. Neymiş çocuklar? Futbol. Şimdi benim beden eğitimi derslerinde öğrencilerim geliyor. Öğretmenim, futbol oynayabilir miyiz? Tabii ki oynayabilirsiniz çocuklar diyorum. Futbolda f sesi var mı?
Tabii ki de var. Bu kez başında. Haydi bir kez daha futbol diyelim. Futbol. Harikasınız çocuklar. Bugünkü kelimeleri çok güzel söylediniz. Şimdi sizler için harika bir metin hazırladım. Buradaki cümlelere bayılacaksınız. Şimdi metnimize geçelim. Metnimiz bir çizgi filmle ilgili. TRT Çocuk'taki çizgi film, evet resimden de anlayacağınız üzere Rafadan Tayfa. Sizler için başlığı kırmızıyla yazdım. Haydi hep birlikte okuyalım. Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada Rafadan Tayfa. Harikasınız çocuklar. Zaten siz bu şarkıyı ezbere biliyorsunuz. Bu metni okuyarak bol bol f sesini tekrar edebilirsiniz. Sizden ne istiyorum bugün biliyor musunuz? Bu şarkıyı bilmeyenlerin ezberlemesini ve bu metne bakmadan boş bir kağıda yazmamızı. Zaten şarkı ezberinizde. Çok kolaylıkla yazabilirsiniz. Bu yazıyı yazdıktan sonra bu metinde elinizdeki kağıdı karşılaştırıyorsunuz. Yazdığınız hatalı kelimeleri silip tekrar yazıyorsunuz. Daha sonra metni şarkı gibi söyleyerek bana yorum yapıyorsunuz. Harikasınız çocuklar. Ben de sizler gibi Rafadan Tayfa'ya bayılıyorum. Bugünkü dersimiz burada bitti. Sizlerin gönderdiği mesajlar Instagram sayfamdan bana ulaşıyor. Sizler de mesaj göndermek istiyorsanız bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bugün videonun sonunda bana gelen mesajları sizin için yayınlayacağım. Çocuklar, bir dahaki harfe görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.